Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Bugün size Özge Hanım'la birlikte e, sosyal medyada, özellikle Instagram'da etiketler, kişi etiketleri ve konum etiketleri gibi konulardan bahsedeceğiz. E, nedir biraz bahseder misin videomuza başlarken?
Instagram denilince ilk aklımıza gelenlerden biri de hashtagler. Hashtagler daha yüksek etkileşim ve erişime sahip olmamızı sağlıyor. Peki hashtaglerin ortaya çıkması nasıl oldu? Bize anlatır mısın?
Ya- Yani aslında temel anlamda bildiğimiz e, hashtagler tabii ki de bizim hayatımızda Twitter'ın ve Instagram'ın popülerliğe girmiş olsa da e, daha eskiye baktığımızda doksanlı yıllarda bu internette chat odalarında veya çeşitli forumlarda bazı konu başlıklarının alt alta sıralanmasıyla hayatımıza girmiş olan bir yapısı var hashtaglerin. Daha sonra Twitter kullanımında ve Instagram'da kullanıcıların kategorilere işte bir kelimeyle sonuçlara ulaşabilmesi anlamıyla da aynı şekilde yönlendirilip o bildiğimiz anlamdaki popüler işarete sahip hashtag e, kullanılmaya başladı. Bizler sosyal medya kullanırken öncelikle seçmiş olduğumuz hashtagler oldukça önemli. Burada markamızın adı, sloganı, yaptığımız iş, hizmet veya çeşitli konularda hashtagler kullanabiliriz. Ama bunun belli bir bence dengesi var. Bu dengeyi doğru tutturmak da önemli. Yani şöyle örnek vereyim, işte Instagood, Instamood gibi bazı hashtagler çok popüler. Fakat bizim markamızın imajıyla örtüşmeyen şeyler olduğu için her paylaşımımızın altına e, bu hashtaglerden koymak doğru bir e, itibar kazandırmayacaktır. Aynı zamanda yirmi otuz tane hashtag hakkımız var diye bunu sonuna kadar yerli yersiz konularda sürekli eklemek de doğru olmayacaktır. Burada önemli olan bizim en çok hacme sahip hashtagleri bulmamız, bizle alakalı, yaptığımız işle alakalı hashtagleri bulmamız ve ona göre konumlandırma yapıp bu hashtagleri kullanmamız e, markamız için sosyal medyada en doğru hareketlerden birisi olacaktır. Tabii tüm bunların yanında yine de bazı popüler olaylardan faydalanaraktan biz erişimimizi artırmak istersek bazı hashtagleri de yine kullanmamız gerekiyor. Bunlar neler mesela?
Markamızın tarihinden bahsedeceksek Throwback şeklinde bir paylaşım yapabiliriz.
Hı hı. Yani bu meşhur T B'ler.
Evet, hashtaglerle. Ya da, e, güncel olaylar varsa şu an çok popüler olan evde kal hashtag ile paylaşımlar yapabiliriz.
Evet.
Tabii ki bu görsel olarak da desteklenmeli.
Mutlaka. Tabii bir de yine bunun yanında bazı işte, e, trend olaylar olabiliyor.
Hı hı.
Ufak bir esprinin dönmesi.
Evet.
Mesela bir duvara etiketlenmiş bir, pardon, yapıştırılmış bir muz vardı. Bununla alakalı pek çok marka çalışmalar yaptı. Yani bu konulardan faydalanmak istiyorsak, markamızın kitlesini birazcık daha genişletmek istiyorsak bu, buna uygun hashtagleri kullanaraktan da paylaşım yapabiliriz. Tabii hashtaglerden, e, ilk etapta bu kadar bahsedebiliriz. Bunun yanında, e, konum etiketleri gibi, e, kısımlar da var aslında Instagram'da. Bu konum etiketleri de, e, bizim markamızın, eğer lokal bir markamız varsa nerede olduğunu takipçilerin bizi görmesi için veya birden fazla şubeye sahip bir markaysak o anki, e, hazırlanmış olan gönderinin hangi şubemizde olduğunu göstermek için bizim için bir fırsat.
Ee, bunun dışında e, tabii ki de bu konumda oluştururken de çok dikkatli olmalıyız. Aynı şekilde insanlar bazen konum üzerinden de ilerleyip markaları araştırabiliyorlar. Ee, daha önceki videolarımızda da yine bahsettiğimiz gibi konum etiketlerini oluştururken tam olarak doğru adresi gösterdiğine emin olmalıyız e, diye düşünüyorum.
Paylaştığımız gönderiler keşfete düşeceğinden konum etiketleri bizim için önemli. Aynı zamanda müşterilerimiz ya da takipçilerimiz tarafından yapılan etiketler de marka bilinirliğimizi arttırıyor.
Evet, bu da çok önemli bir konu aslında. Ee, takipçilerimizin bizimle birlikte aynı noktada olduğunu söylemesi, bu paylaşımı yapması tabii ki de çok önemli bir pazarlama yöntemi. Çünkü biz kendi tanıdıklarımızdan görerek aslında pek çok yerden haberdar oluyoruz ve en etkili tanıtım yöntemlerinden bir tanesi de bu. Ee, bundan dolayı takipçileri bir şekilde buna motive etmek lazım. İşte bunun için bazen selfie noktaları oluşturulabiliyor, bazen kampanyalar düzenlenebiliyor. Bu gibi konularda e, mutlaka dikkat etmemiz, takipçilerin bir şekilde bizim bulunduğumuz yeri etiketlemesini sağlamamız e, markamız için faydalı olacaktır.
Post paylaşımların yanı sıra storylerde de hashtag ve etiketleme yapabiliyoruz.
Yani normal gönderiler dışında story'de de bence mutlaka unutulmaması lazım.
Evet.
Aslında e, tüm paylaşımlarda, Instagram'da özellikle e, hashtaglerin ve yer etiketlemenin ve kişi etiketlemenin yeri çok büyük. E, pek çok erişim ve etkileşimimizin büyük kısmını biz buna borçluyuz. Bunu mutlaka doğru bir şekilde kullanmayı e, unutmuyoruz. Bu konuda eğer profesyonel destek isterseniz uzmanlardan da destek alabilirsiniz. Ama bazı araştırmalar ve doğru bir kullanımla siz de başarabilirsiniz. Teşekkürler bizi dinlediğiniz için.